Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Affedersiniz bir kavgadan çıktım da neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu parkuru ben yaptım. Tamam, bakın. Güzel parkur. Çok zor bu arada. Arkadaşlar biraz bozmuş. Bu nedenle biraz şey neyse. Şu an yapmaya çalışıyorum. Buradan buraya, buraya. Biraz kolay gitti başlangıcı. Çat çat çat. Şimdi buradan şöyle atladım. Burada düşersem şu an rezil oldum. Harbiden de oldum. Rezil oldum. Neyse bir daha deniyorum. Orada artık koşacağım, anladım. Ya da bir tık daha düşeceğim ve sonra oraya yetişemeyeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar yine devam. Uçtan. Çat. Hop tamam. Şimdi buradan bir tane. Tamam. Çat. Çat. Burada tuğla var diye hatırlıyorum. Tak. Hop. Allah'ım. Allah'ım. Bence tuş tutmadı ama neyse. <laughs> Sadece şey ya. Benim hatam olduğunu kabul etmemek için ben <laughs> parkurda beceriksiz miyim neyim? Daha önce parkur benim tasarladığım gibiydi ya. Bana göre kolaydı. Neyse arkadaşlar buradan böyle biraz hız tak tamam. Hop hop. Bir blok. Bir blok. Atladım, atladım. Buraları zaten ben yaptım. Kolay. Kolay. Ve hadi gram. Ve bitti. Arkadaşlar parkur bitti. Güle güle, başka bir videoda görüşmek üzere.